Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte I Am Fish oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Chat'te benimle beraber yayında selamları var size de. Yayına da uğrayın arada, yayında uğrayın. Aşağıdaki açıklama kısmından yayın linkini de bulabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir yorum atmayı unutmayın. Geçelim oyuna. Senin de peşindeyiz, evet. Pirana'nın sonuna gelmiş. Pirana'nın sonlarına geldik de nerede edecek bilmiyorum. Videolar bal izlenmeyen bal. Gelmeyin boş muhabbet mi? Wolf kalbimi kırarsın bak, boş muhabbet diyorum. Wolf kalp kırmaya mı oynuyorsun Wolf adamcığım? Niye böyle yapıyorsun? Bu ne yaşamış ne etmiş?
We want to hear about your positive experiences with Barnetshire General.
Ta buradan başlıyoruz. Mükemmel.
Nothing makes us happier than seeing the same patients getting the treatment they deserve.
Mükemmel. Ta buradan başlıyoruz. Ha buradan, ta buradan. Bu oyunun bu mantığını sevmiyorum.
A grand opening of our third hospital wing will take place in the coming months.
Ara verince böyle çok garip yerden başlatıyor. Ne?
Construction is nearly complete.
Bunu yapmayacaktık. Bunu yapmayacaktık. Yanlış hareket bu. Hatalı hareket yaptık. Tekrardan respawn alalım.
Dr. Lucian Sanchez, please come to reception. Dr. Rick Douglas needed in A&E. An unfortunate trouser incident has occurred.
Tamam. Şurada kutular var, şurada. Şurada kutulardan üstünden gideceğiz. Öbür türlü aşağı düşüyoruz, ölüyoruz.
Open heart surgery to a hug for a scraped knee. At Barnetshire General, got you covered.
Şu kutulardan yaşamamızı sağlayacak. Tamam, indik aşağı. Checkpoint'imiz şurada. Orada olur, o da olur gerçi. O kutu da olurmuş. 2 saniye çıkıyormuş. Tamam, sıkıntı yok, o da olurmuş.
We want to hear about your positive experiences with Barnetshire General.
Bir taraftan da yaşamaya götürüyormuş. Solda da var, sağda da var. 2 saniye çıkıyormuş. Sıkıntı yok onu da.
Nothing makes us happier than seeing the same patients getting the treatment they deserve.
Ben yanlış görmüşüm.
Our ambulance has been outfitted with the latest mobile medical technology, allowing us to perform all manner of procedures before you even arrive, so you can spend more time relaxing and less time worrying.
Ha, şuradan da doğru şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Lan eriyeceğiz burada, eriyeceğiz burada. Hızlı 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 hızlı. Tamam, sıkıntı yok. Geri dönmeye başladı, sıkıntı yok, tamam.
Dr. Lucian Sanchez, please come to reception.
Kızla deli, evet. Şimdi de ayrıca bir anime dizi hakkında konuşuyorlar. O muhabbet dönüyor. İşte ayrıca bir anime muhabbet dönüyor.
Evet, buradan böyle gidiyoruz. <clears throat> Kaybol aşağı, kaybol aşağı aç.
Must reduce your
Lan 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 ta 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 ta. Ta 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 ta. Tamam, dur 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 tamam. Bir an anlık mı dedim, öldük mü dedim, gittik mi dedim de sorun yok, tamam. Çok girme oraya, şuradan git diyeceğim. Orada da su var. Orada da ya, orada da eritiyormuş.
In the likely event of our anesthetic supplies running low, locally sourced Swarysche vodka is available in the gift shop.
Şimdi kesin ben yanlış gittim. Ha yok, tamam, doğru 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 tamam. Şuradaki delikten gireceğiz tekrardan. Ya bu adam çok izledi böyle Genjutsu videolarını, nasıl çakma toplanan videolarını izledi. Biliyor tabii çoğu şeyi. Hızla kendini 8 yıl çalışıyor mu soktun? Jutsuya mı soktun? Önce şuna in, önce şuna in. Tamam. Bunu şuraya düş, tamam. 8 yıllık çizdi. Aa, Itachi. 8 yıl soktu. Bora daha da geçti. Kendi 800 yıllığa soktu işte, öyle düşün.
What was that noise? I could have made a nasty incision.
Ha, şu adamın olduğu yer.
Please come out. Found you!
You find what? Beni buldun da ne oldu? Selamünaleyküm abim. Tamam, eksiden yere geldik. Eksiden yere geldik. Tamam.
Are you a Bob? Do you need surgery?
<clears throat>
I'm getting quite good.
Şurada ekmek var da ekmek yemekle uğraşmayacağım. Şimdi burada ne yapıyorduk? Ha, şöyle iniyorduk. Tamam. Oradan etrafın içinden geçiyorduk. Ben sıkıştım burada. Ha, tamam. Yo. Ya oyun yapma böyle bir şey. Yok böyle bir şey değil mi? Yok böyle bir şey. Ya. Tamam tamam. Yok, yok. Bir anlığına kendimi sıkıştırdığımı zannetmiştim. Abi her yeri batırdım, evet. Oyun böyle her yeri batırtırıyor bir anda.
Yani baktı kaldım sandım ya falan oldum. YouTube oyunlarının sohbet izliyor net. Net. O yüzden de yayına gelmedi ama YouTube'un işte. Onların yayına gelmesi lazım. Muhabbetten olmaları için. Nasıldı burada muhabbet? Şuradan gidiyorduk, dönüyorduk, adam denk geliyordu değil mi burada? Lan fazla gittim. Bu kadar hızlı patlayacağımı beklemiyordum orada. Patlayacağımı zannetmiyorum o kadar da patlayacağımı. Buradan şuradan, şurada adam geliyordu, bekliyorduk. Oradan nereye gittiğimi hatırlamıyorum. Bir yere geliyordum, bir şekilde geçiyordum orayı.
Please come out. Bob is in need of urgent surgery, and you're delaying that.
Şöyle mi gidiyorduk? Ben onun geldiği yere gideceğim.
You can't hide.
I don't want to hide. Saklanmak istemiyorum ben.
After I fix Bob, I can fix you.
Direkt geldiği yere doğru döndüm. Doğru muyum bilmiyorum.
You can't hide.
Gidiyorum rastgele. Tamam doğruyum tamam. Şurada da checkpoint varmış. Güzel tamam. YouTube'a ben uçayım. Tabii gerçek bu. Tamam bunu da alıyorduk.
Please come out.
Buradaki yol gayet iyi hatırlıyorum yolu. Yol hatırlıyorum buradaki yolu. Tamam. Hızlıca geçtik buraları. Gayet güzel. Gayet güzel geçtik buraları. Bu zordan geçiyor. Sen nasıl ilah. Tövbe edip kaçman lazım. Tabii ki. Oyun bir kısmını oynadık, biz oyunun bir kısmını oynadık.
Please don't hide. I must get back to my work.
Belli bir yerde ara verince ki benim geçen oynadığımızda da öyle oldu. Belli bir yere kadar geri sarıyor. Belli bir kısmını geri oynattırıyor. Burayı tekrar oyna bak böyle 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 yap diyor. Belli bir kısmını tekrar oynattırıyor belli bir çiçek kısmını. Oradan çıkmıştık değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Tamam. Oyun bayağı geride başlattı. Biz en son kandaydık. Evet bak Wolf hatırlıyor. Kanla uğraşıyorduk en son biz. Kan ısırıyorduk böyle. Kandan kendimize Ay, söylemesi bile iğrendirici gibi ama böyle. Böyle şeyler yaşıyorduk. Böyle şeyler oluyordu. Tamam, checkpoint aldım. Yürüyebilirim tekrardan. Çünkü içine girmem gerekiyordu normalde. Yetişemedim. Bunu tekrar dönmem gerekiyor yetişemediğim için. Adamın dışarıdan zıplayarak ısırıyor. Dışarıdan. Tam dibinden. Ulan yaptım şekilde. Yaşamam lazım gayet de. Isırdım bir şekilde. Ulan rastgele denerken yaptım ya. Rastgele denerken yaptım ya. Şimdi öbürünü ısırmam lazım. Tamam, hareket edebiliyoruz büyük ihtimalle. Isırıp. Hem de yeni kan torbaları. La bırak şatırmayı, bırak bırak oğlum bırak. Oyun yeni kan torbaları dahil oldu. Ben kan torbası ısıramadım torbayı. Tam ısırın, sıkıntı yok. Tamam, onu da ısırdık herhalde. O da açılıyor, tamam. O da açılıyor, tamam, onu da yırttık. Emin olun, garanti olsun, o da yırtıldı. Şimdi diğeri var hedefimizde.
Nerede onu da yırttık. Yani yırttığını düşünüyorum ben. Şimdi şurada var mı başka? Yok. Şurada var mı başka? Galiba yok. Bakalım. Var mı? Tamam. Al bunu. Kapağı bırak. Oğlum bırak kapağı. Ya ısır. Bırak. Tut. Çekiyorum bilerek, aşağı çekiyorum bilerek. Hem rahat ısırmak. Tamam, bunlar da boşalıyor. Boşalıyorsunuz değil mi? Göremiyorum. Tam boşalıyorsunuz. Sen ısıramadın mı la ben yoksa? Sen bir canlı kanlı gözüküyorsun. Sen bir dolu gözüküyorsun. Seni ısırdık. Tamam, şimdi böyle tek tek arayacağız. Niye çıkartıyorum? Daha açta daha rahat oluyor. Onu yükselecek ya iyice Enes. Onu en sona bırakıyorum bilerek. Aç yüksel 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 en sona onu alayım diye bekliyorum bilerek. O aklımda. Ha, burada iki tane varmış. Bir aşağıda bakayım hangisi kaldı. Sen mi kaldın? Şimdi aşağı in azıcık azıcık aşağı in. Tut çek çek. Yine başa çekebilirsin, tamam. O kadar kırmızı ki açı. Herhalde hepinizi ısırdım, kanların hepsini ısırdım herhalde. Tamam, ısırdım hepsini, tamam. Gene şimdi onu herkes çiçek boy olarak bakacağım. Ben çiçek boy olarak bilerek bıraktım onu bak aşağıda. Tamam, ne oldu açımız? Tamam, zıplamayla kapıyı açacağız. Tam kapıyı yapacağız. Zıplamayla şimdi.
Tamam. Şuna daha gözüküyorum, farkındayım. Bilerek böyle yapıyorum ben. Tamam, checkpoint'i aldık, checkpoint'i. İçine girecek olabiliriz, emin değilim. Ya düşünsene bir hastanedesin. Sen bir balıksın, böyle kanlı manlı bir ortam oluşturuyorsun ya. Düşüncesi bile iğrenç ya bence. Düşüncesi bile iğrenç geliyor bana. Ters mi gidiyorum ben? Bura açık ya. Ha, ekstradan kan torbası buluyor buradan, tamam. Hemen kan torbası seçiyorum ben. Burada bir şey bulacağız bence ama ne bulacağız? Tamam. Tuttum az önce ağzını. Heh. Açtın oldu boş. Şinap şinap soyuyor. Şinap şinap soyuyor. Çıkı point'i aldık. Boş. Aha aha, gördüm gördüm, tam bunlar boş. Çıkabilir. Yok. Oraya yetişemeyi yetişiriz, oraya yetişiriz. Bir daha deneyelim, dur. Allahu Ekber. Korktum vallahi, yemin ediyorum. Meraktan baktım bir şey var mı diye Allah için. Sadece bununla yetindik mi? Aynen. Tamam, yükselttik açıyı. Yükselttik, tamam. Devam ilerlemeye. Sudaki yazmaya bakınca sanki daha derin su, evet. Ama çıkınca daha az derinmiş gibi gözüküyor. Şimdi böyle çıkış böyle, tamam. Çıkış yerden yere gittik, tamam. Mantıken ilk sıradan yere gideceğimiz yerdir bence. Ha, düğmeye basacağız, tamam, düğmeye basacağız. Lan. Tamam, açtık içeriği. Girdik. Diğer düğmeye basacağız. Tamam, yetiştik. Oldu oldu oldu. Şöyle. Lan lan. Ne oluyor?
Kan mı gene? Kanka burada da kan olmazsın ya. Tam da açı he, tam açıyla girdik. Şimdi artık arkadaşlar senin sırrın lan. Ha, bu da direkt çık geldik, tamam. Lağım falan kan oldu yani artık. O nasıl bir ortamsa yani. Hem de balığa ulaştırdık balığı denize. Güzel. Güzel. Aha bitti. Tamam. Continue dediğin zaman bitmesi lazım. Her bölüm, her biri 3 bölümden oluşuyor diye hatırlıyorum, 3 bölümden. Başta biraz kafamız karıştı. Sonra çocuk çıt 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 devam geldi o. Aha bizim şey yüzüyor. İlk baştaki kurtaran Japon balığı yüzüyor suda. Peşinde balon balığı getirdiğimiz. Buna pirana gözüktü. Son balığımız kaldı. Mavi balık tabii ki oynayacağız. Saat daha 5 olmamış. 3 saatimiz var, 3 saatimiz. 6 7'den daha saat. 6 7 2 saat daha var ekstra. 2 saat daha var. O yüzden rahatlıkla mavi balığı oynuyoruz. 2 saatte mavi balık oynuyoruz. E diğer balık nerede? E diğer balık nerede? Bir daha işaret verdi. Çok sevindi. Bir daha işaret verdi. Güzel. Hepinize teşekkürler arkadaşlar video izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı içerikleri farklı yayınlarda, farklı videolarda görüşünceye dek sizi Twitch'te de bekliyorum aynı zamanda. Yine yeniden farklı içeriklerde, farklı oyunlarda görüşünceye dek hoşça kalın.